Yalancısın kızım sen. Sen çok büyük yalancısın. Kandır herkesi. Şuna bak. Yalan söylüyorsun, söylüyorsun sonra ağlıyorsun.
Yasemin. Yasemin. Yasemin.
Ateş, beni yalnız bırakır mısın biraz?
İyi misin peki?
İyiyim, merak etme. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Tamam peki.
Ben dayanamıyorum artık Ateş. Ben söylediğimiz yalanlar yüzünden artık nefes alamıyorum.
Ya tamam biliyorum. Biliyorum ama ne olur sakin olmaya çalış.
Ya bu insanların hepsi bizi evli sanıyor. Söylediğimiz yalanların hepsi ayağımıza dolandı. Ya yalanı bıraktık artık organize suça doğru koşuyoruz.
Abi abartma artık sen de şimdi. Bak bu akşamı atlatalım. Sana söz veriyorum kurtaracağız durumu. Söz veriyorum bulacağız bir yolunu ne olur.
Nasıl bulacağız? Hadi bul. Hadi bul. Ne diyeceğiz insanlara? Biz sokakta kalmamak için sahte evlilik yaptık mı diyeceğiz? Ya Celal amcalar rezil olur herkese. Nasıl üzülürler bir düşünsene öğrenince.
Farkındayım. Hepsinin farkındayım ortak ama ne olur. Ne olur bu akşamı atlatalım. Sana söz veriyorum. Ortak sözü. Söz veriyorum bulacağız bir yolunu. Hadi gel. Hadi gel. Gel halledeceğiz bu işi. Sen hiç merak etme. Ya sen bana niye güvenmiyorsun ki artık? Bir öğrenemedin şunu ya. Tamam ya halledeceğiz. Gül biraz.
Ne oluyor kızım, ne bu haller?
Anne, baba, bunlar var ya, sahtekarlar.
Ne diyorsun kızım sen? Kim, kimden bahsediyorsun?
Sahtekar olan kim kızım?
Tutmuş bizi bu. Ateş!
Ya gerçek aşksan?